Hiç birbirimizi görmedik ya. Başınız sağ olsun.
Allah razı olsun.
Tepelerde kar var.
Evet. Karlar da var.
2020 4. ayın ikisinde vefat etti. İstanbul'da koronavirüs nedeniyle buraya getiremedik cenazesini. Buraya getiremedik. Geçici olarak Kilyos'a koyduk. Ama buraya getirmek çok istedik. Tüm sevdikleri burada çünkü. Tüm sevenler, herkesin cenazesine giden bir kişi. Ne diyeyim yani, herkesin yardımına koşan bir insan olduğu için cenazesini buraya getirmeye uygun bulduk. Kendi toprakları, rahmetli annemin yanında defnedeceğiz nasip olursa. O yüzden getirdik yani. Yani sevilen bir insandı. Bulaşıcı hastalıklar koydular, teşhisi koydu. Özel bir hastanede öldü. Ondan dolayı işte virüs koydular. Virüsten dolayı da buraya getiremedik. Yasaktı. Yasaktan dolayı belediye kendisi defnetti Kilyos mezarlığına. Oradan da işte buraya ben naklini alacağım dedi. Aldım.
Bu bizim Mehmet Çakır amcamız, meşhur Çakır Dayı diye tanınır civarda. Rahmetli ömrünün son dönemlerde rahatsızlaştığı için İstanbul'da oğlunun yanında kalıp orada hastanede tedavi görüyordu. Pandemi girdiğinde İstanbul'da vefat etti. Pandemi yasakları nedeniyle de mahallemize göndermediler. O zaman geçici olarak İstanbul'a defnetmiş olduk. Şimdi ise çocuklarının mücadelesiyle, babasını buraya getirmek istemesiyle birlikte biz de muhtarlık olarak İstanbul Mezarlık Müdürlüğü'nün istemiş olduğu gerekli evrakları ben buradan düzenledim, gönderdim. Evlatları da gerekli işlemleri yaptılar. Çok şükür bugün itibariyle Çakır dayımızı mahallemize getirdik. Değerli bir büyüğümüzdü, amcamızdı. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Biz de İstanbul'dan cenazesini buraya getirttik ki civardan çok bizlere söyleyenler oluyordu. Yani muhtarım, Çakır dayının cenazesi buraya gelse bizim cenazelerimize geliyordu. Biz de onun cenazesini kılsak, sevabına nail olsak diyorlardı. Biz de getirdik.
Her nefis ölümü tadacaktır, sonra döndürüleceksiniz kıymetli.
Rabbimiz Mehmet amcamıza gani gani rahmet eylesin. Haklarınızı helal eder misiniz? Rabbim helalliğinizi kabul eylesin inşallah. Cenaze namazını kılalım. Her kişi niyetine uydum hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.